Evet arkadaşlar, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Evet, Ayvalık'ta görüyorsunuz. Evet, yürüyüş var. Meydana doğru yürüyüş var. Kadınlar haklarını istiyor, haklarını alıyor. Evet, buradan da hemen böyle yayın yapıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Evet, hemen böyle hemen hemen bir bine yaklaşık kadın var arkadaşlar. Bütün burada platformda hem böyle konuşalım, hem gidelim, hem müzik çalıyor, hem bakalım yorumları. Evet, kamera arkadaşım. Evet, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü söylemek istersiniz.
Kadınlar özgürlük istiyoruz.
Diyorsunuz.
Evet.
Evet, süper. Evet, ne söylemek istersiniz?
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bütün kadınlar Dünya Kadınlarını kutlarım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, burada her türlü eylemler var. Evet, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Evet, Kadınlar Günü için arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Evet, herkes burada. Evet, burada. Evet. Yazıları görüyorsunuz, pankartları görüyorsunuz. Evet, burada arkadaşlar cinsiyet eğitimi hayır diyorlar. Evet, kadınlar evet bazı şeyler istiyor. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, buradan da hemen yorumları alıyoruz böyle. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Evet, Emekçiler Günü. Evet, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Evet.
Kadınlar için kendimizi bile yakarız biz erkekler olarak. Kadınlar için.
Evet, güzel bir yorum yaptı arkadaşlar. Ne söylemek istersiniz? Buyurun. Sizin gününüz kutlu olsun. Ne söylemek istersiniz?
Teşekkürler, sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü Ayvalık'ta. Evet, burada evet, deniz sahilinde hava güzel, güzel bir şekilde herkes böyle dile getiriyor. Evet, pankartlar orada görmüş olduğunuz gibi. Buradan da hemen böyle yavaş yavaş yayın yapıyoruz. Çoluğunu çocuğunu alan. Evet, en sona geliyoruz. Hemen dikkatimi çeken bir şey var arkadaşlar. Evet, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Evet. Burada hemen Ayvalık'ta var. Evet, ne söylemek istersiniz bugün bayramımız?
Bugün bizim günümüz. Sonuna kadar bizim günümüzü en güzel şekilde kutlayacağız.
Çok güzel. Evet, ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Her şey çok güzel.
Çok güzel. Evet, yazımızı görüyoruz arkadaşlar. Evet, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü çok güzel bir işlem yapmışsınız. Kadınlarımız her şey. Siz varsa her şey olur arkadaşlar. İşte bu süper. Evet, buradan da kadın dayanışması diyoruz. Herkese sevgiler, saygılar diyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sağ olun.
Abi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, Ayvalık'ta yürüyüş var. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için arkadaşlar. Buradan meydana doğru yürüyecekler. Hava çok güzel. Herkes böyle elinde eşit temsil hakkımız diyor. Yoksulluk nafakamız dokunma diyor. Eşit ise eşit mücadele, her türlü yazı var. Buradan da göstermiş oluyorum. Hava güzel, çok güzel arkadaşlar. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Evet, bütün platform kadınlar burada. Buradan da böyle işte bu herkes kadınların daha güzel, daha mutlu olmak istiyorlar. Her platformda olsunlar diyorlar. Siyasette olsunlar zaten var tabii ki. Her konuda var. İşte onlar tabii ki kadınlarımız, annelerimiz, her şey. Onlar da kendi böyle güzel bir şekilde bir eylem yapıyorlar. Hakları. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Tüm dünyada evet emekçi kadınların günü diyor arkadaşlar. Buradan da söylemiş olalım. Evet, burada da Ayvalık'tan da evet bütün balkonlardan bakar mısınız? Herkes tabii böyle Alkışlıyor, destek veriyor Ayvalık'ta. Evet, bu da güzel bir platform arkadaşlar. Buradan da evet, tabii bazı tavla oynuyorsunuz. Evet, evet görüyorsunuz arkadaşlar, herkes böyle konuşuyor. Evet. Tüm kadınlarımız Ayvalık'ta, hava güzel. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Böyle yavaş yavaş burada yürüyüş var arkadaşlar. Herkes protestosunu, evet, eylemini gösteriyor. Evet, kimler var? Her kadın platformu var arkadaşlar. Bütün dernekler var. Herkes müziklerini çalıyor. Buradan da hemen göstermiş oluyoruz.